Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kart videosu çekiyoruz. Arkadaşlar. Şimdi kart videosu çekiyorum. Neden? Yani bu kart tanıtma değil, amacıyla değil. Benim sınıf arkadaşım yani Yankı benden oyun video <clears throat> kart videosu çekiyorum. Çünkü sınıf arkadaşım Yankı benden e, kart yani e, ya oyun yani kart videosu çekmemi veya Brawl Stars videosu çekmemi istiyor ama ben kart çekiyorum. Neyse. Yankı bak, senin için buralarda rezil oluyorum, göreyim mi? Bayılacağım şu an. Uyku, uykum var ki o kadar. Bayılacağım ama senin için buradayım bak. Bak benim hesabımı bozma bak. Bak bana şekil. Ne diyorum ben ya? Neyse koyalım şuraya. Evet, beni görmüyor. Neyse neyse. İlk önce şu kutumuzdan başlayalım. Burada Brawl Stars kartlarım, futbol kartlarım. Bir tane ilk önce kardeşim. Çok teşekkür ederim. Bu kartı bana sen verdin. Çikolata Game, Çikolata Game. Squid Game, burada bir adam vardı. Bunun adını unuttum ya. Kaç bir numaraydı bu? Neyse. Arkadaşlar ilk önce ben Brawl Stars kartlarımın çoğunluğunu göstereceğim. Ee, zaten Brawl Stars kartlarımdan hepsi var. Her çeşitten dolu yani. Daha bitmedi Brawl Stars kartlarım. Bunlar arkadaşlar kaçmış? Arasında yeni sezon olanlar da var. E, yeni futbol kartları çıktı bu arada. Poyraz Gıda'da Edirne. Edirne Poyraz, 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 Poyraz Gıda hemen alın. Evet, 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 evet. Yankı kardeşimden de çok kart var. Ee, Yankı kardeşim değil, bütün izleyenler bende çok kart. Annem sözü kesin. Bende çok kart olduğu için biraz şey yapacağım. Hızlı geçeceğim. O yüzden tekrar tekrar izleyebilirsiniz. Niye tekrar tekrar izlemek zorundayız? Aa demeyin sakın. Bakın bu yeni sezondan bir tane Carl. Ve arkadaşlar bunlar. Şimdi ilk önce arkadaşlar şöyle göstereyim sizlere. Şunları alalım. Şunlardan başlayalım tabii. Şimdilik şu kadar aldım elime. Bakın şöyle Nita var kostümlü. Kostümün adı ne? Panda. Ondan sonra bir tane daha Nita var. Normal Nita. Kaçmış? yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı sezonları. Sizde şu an ters gözükebilir. Şöyle gösterse. Yok yine neyse. Ondan sonra bu arkadaşlar, bu Barbar Kralı. <clears throat> Barbar Kral. Ondan sonra Dynamike takım koçu.
Colt korsanı var arkadaşlar. Dynamike, Noel Baba. Elsiz babaya ne derlermiş? El olmayan babaya Noel Baba derlermiş. İşte böyle. Bol. Filan. Arkadaşlar benden yani Brawl Stars çekmemi falan demedi. Brawl Stars çek dedi. Ama ben yani şeylerim çok. Brawl Stars kartlarım. Ve Brawl Stars oynamadığım için eğlencesi kalmadı artık. O yüzden sana ben futbol kartlarımı göstereceğim. Ama Yankı efendi, yani Yankı gerizekalısı, yani Yankı arkadaşım bu saatte beni çalıştırıyor. Saat iki, iki ge gece iki, evet. Şaka, neyse. Evet, bunlar bitti. Şimdi futbol oyun kartlarımızdan başlayalım. Yeni sezon gördüğünüz daha yüksek bir yere koysak daha hoş. Oo, müthiş oldu. Aa, Ozmo kartlarım çıktı. Yankı kardeşim çok şanslısın. Ozmo kartlarım da çıktı. Yeter lan. Böyle bu karakteri bilmiyorum. Açıyor. Ondan sonra bak onluk var. Ondan sonra bütün onlukları toplasak birkaç onluk eder. Neyse. Göstereyim. İlk önce bütün Zlatan İbrahimovic'leri göstereyim. Zlatan İbrahimovic şöyle arkadaşlar. Zlatan İbrahimovic hepsinden çok çok var. Ondan sonra sana ne göstereyim? Şu iki Bonucci'yi göstereyim. Bonucci, Bonucci, Bonucci arkadaşlar. Bonucci. Ben buradakilerin yani birçoğunu biliyorum. Birçoğunu değil de çoğunu biliyorum. Yine aynı şey oldu, neyse. Yankı kardeş böyle bak. Burada Mença var. Burada da Ronaldo var. Şaka. Neyse, burada Lukaku var. Hepsinden çok çok var. O yüzden ben hepsinin bir tanesini göstereceğim. Mesut Özil. Edit gibi bir şey yapacağım şimdi. Dom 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 dom. Dom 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 dom. Hadi dam. Dam. Lay lay. Oh.
Ah, şarkı bok gibiydi. Evet, bütün kartlarımdan herkes bu kadar. Şaka şaka çok vardı arkadaşlar. Şimdi çok uykum olduğu için yani yankı arkadaşım bu kadar çekeceğim. Yatacağız zaten birazdan. Biliyorsun yankı kardeş, yarın sınav var. Sen diyorsun lan. Neyse. Kutu kartım böyle. Arkadaşlar Edirne Poyraz Gıda'dan kesinlikle ve kesinlikle ama kesinlikle al. Anladın mı? Bak, bak görüyor musun? At kutuyu. Kutu kafayı kutu kafayı gidiyor. iki yüz şeylik kutu. Benim kartlarımın hepsini toplasam var ya, şaka yapmıyorum. üç yüz, dört yüz, hatta üç yüz, dört yüz, beş yüz bile çıkabilir. O kadar. Yani beş yüz çıkmaz, abartmıyorum ama iki yüzden fazla çıkar. yüzden veya iki yüzden fazla çıkacağını kesin. Sadece futbol değil, sana korsan kartlarımı göstereyim. Ay kaçlık? doksanlık. Gücü doksan, kılıç ustalığı eksi, onuru seksen üç. Bu geminin. Neyse. Ama bir gün gerçekten böyle hepsini tanıtma gelmez. Niye gelmez? Çünkü çok fazla var. O yüzden göstermiyor. Siz şimdi inanmazsınız ama bakın. Buraya az koydum. Ama size Ronaldinho'yu göstereyim bari. sekiz dakikalık video. Video on dakika sürmeli, bu şart arkadaşlar. Öylesine şimdilik kural koydum. Bu video için saate hiç bakmıyorum ya. Saniyeye hiç bakmıyorum Allah. Ronaldinho, Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo. dokuz dakika. Aha! Baba Finger! Ah, ah, ah. Cute. Come come. Take it down.
Pam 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 bam. Arkadaşlar Ronaldinho elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz ve